Ortalık yeşillendi. <laughs> Yeni güncellemeden sonra ilk dungeonlara girelim. Dün gece parayı biraz çarçur ettik ya. Bu videonun sonuna mı eklesem, onu farklı bir video mu yapsam? Onda hala kararlı değilim ama e, büyük ihtimal bu videonun sonuna eklerim. Öyle yapalım ya, bu videonun sonuna ekleyelim. Birazcık kutu kırdırdık. Neyse izleyelim. Videonun sonunda zaten parayı çarçur ettiğimizi görürsünüz. İyi seyirler. Yoksa geliyor mu? Tabii ki de hayır. Bu da boş. Bu da boş. <laughs> Aldık durumumuzu. Hayırlı olsun. Ben dedim ne zamandır çıkmıyordu bu ya. Çok şaşırttı beni ya. Hadi hızdan diğer dungeon'da görüşürüz. İkinci dungeon'da coin'le başladık. Hadi be. Ay ay. Bu da boş. Go go go. Son iki dungeon'da görüşürüz. otuz iki buçuk K gold. Boş. Bu da boş. Hadi alalım artık şuradan bir drop. Yani üçüncü dungeon. Ama bak Şubat ayının başı. Güzel şöyle tatlı bir dropla başlayalım. Güzel güzel gitsin. Hadi koçum. Hadi. Ya Moonlight atma ya. Bu drop'tan sayılmaz be güzel kardeşim. Coins'te başladık. Devam. Bu da boş. Bu da boş. Boş. Bundan alıyoruz ya. Divine, Divine Ring. Hadi bakalım. <laughs> Sonraki dungeon'da görüşürüz. Killbook. Güzel. Boş. Bu da boş.
Bu da boş. Bu da boş. Evet, değişik bir video ile karşınıza geldim. Bugün yaklaşık yüz yirmi sekiz M'lik kutu kıracağım. Royal, Gold Chest. Toplayabildiğimiz kadar toplayalım da. Bir tane alalım. Takı ya, takı. Tek isteğim takı. Unique takı da olur da normal şey pendant da olur ya. dokuz M'ye kadar olanları toplayalım. Belki şansımız burada güler ya. Ya abuk sabuk saçma sapan item atmasın da hani mavi itemlerden bahsediyorum. Ne kadar kaldı? kırk iki. Ee, iki tane daha alabiliriz. Bir tane daha alalım. Sonra gold alalım birazcık da. Oo, pahalı. Oraya gidiyorum bir. Şunu alalım. Buradaymış zaten. Bir tane alacağım abi senden. Tamam, yirmi dört. Şimdi artık bunun kalanına gold alalım. Tamam, şuradan alalım direkt zaten. üç tane bundan. Bir tane bunu alalım. İki tane daha aldık mı? Tamamdır. Tamam. Şimdi yüz otuz M diyelim. Beklentim bir tane pendant, bir tane de Earthshaker istiyorum. Şimdi gidip de mesela bana, yani burada kaç tane var? yirmi iki, yirmi dört tane kutu var. yirmi dört tane kutunun on tanesine Golden Snake vermesin yani. Hani para çıkartacağız diye. Onları da şimdi gidip upgrade yapmam gerekir. Şimdi Gold'dan başlayalım. Ya şöyle işte bunlardan bahsediyorum. Şöyle saçma sapan itemler gelmesin yeter. Parasının bir ucunu çıkarttı ya bu. Bunlar birazcık yani bunlar şunu atma işte ya. Tam at at. Atma demiyorum, at. Gold chest pişmanlıktır. Herkesin söylediği gibi. Ya bu ne ya? Mage at. At. Ya beş yüz K. beş yüz K, beş yüz K. <clears throat> Gidelim şunları seriden bırakalım da.
Anti Emine. Bu ne yani şimdi? Abi bunu zaten Gold'dan alıyorduk biz ya. İşte bundan bahsediyorum. Şu mavilerden atma abi bana. Atma kardeşim, atma. Gözünü seveyim atma. Gerçekten gold daha iyiymiş ya. Bir tane var çıktı. Güzel ne ya? Yok abi. Kutu kırdırmak pişmanlıktır. Evet. Yok, bir daha kırdırmam zaten. Bir daha bulaşmam. Çıkmasın abi hiç. Neyse. Bu olacaktı. Ne zaman olacağı belli değildi. Neyse. Sağlık olsun. Yarın dungeon'dan alırız ya. İyi günler.